Simgesi Baklet'in sunduğu Avrupa'da yedi gün devam ediyor.
Efendim Avrupa'da yedi günden tekrar merhaba. Biliyorsunuz Avrupa'da yedi gün yurt dışındaki e, Türk sanatçılarına da büyük önem veriyor ve e, bu mesleğe yeni atılanları da hep destekliyor. Bu kez oldukça uzaktan yirmi iki saatlik e, uçak yolculuğu var. Tahmin etmişsinizdir. Avustralya'dan bir konuğumuz var. Tuna şu anda yanımda. Tuna hoş geldin. Mikrofonu da bir yandan tutarsan.
Hoş bulduk.
E, evet.
Sağ ol. Ee, hoş bulduk efendim. Çok uzaklardan geldik. Ee, yirmi iki saat yolculuk, bayağı hayli bir uzun yol ama keyifli geçti. Yani Türkiye'de olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Geliyor musunuz her sene?
Yani gene de işte ailemle geliyorum, babamla, annemle geliyorum. Yalnız işte kötü bir e, olay yaşadık. Babam kanserdi. E, dört beş ay evvel kaybetti kendisini.
Allah rahmet eylesin.
O yüzden çok büyük bir acılar çekiyoruz şu an ama toparlanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ne yapalım?
Toparlamaya çalışıyorsunuz.
Bu şekilde.
Hayat bu. Melbourne'de mi oturuyorsun? Onu içeri...
Melbourne, Melbourne, Melbourne'de oturuyoruz.
Melbourne'de oturuyorsunuz.
Buradan zaten bizi izleyen e, akrabalarımız var, arkadaşlarımız var, dostlarımız var.
Bütün Avustralyalılara merhaba efendim.
Tüm Avustralya'ya selamlar.
Şu anda akşam e, vakti sanıyoruz. Herhalde yedi civarında.
altı yedi civarı olması gerekiyor.
E, o zaman Atv Avrupa bayağı sağlam izleniyor. Bizim program da bayağı sağlam izleniyor galiba.
E, tabii ki canım ya, tabii ki ne demek. Yani herkes izliyor.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben e, senin parçanı hemen e, istiyorum içeriden. Geliyor, şarkını söylüyorsun.
Söz müzik bana ait albümde. Bunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Söz müzik hepsi bana ait. Ee, birkaç gün oldu çıkalı. Daha çok yeni.
Çok yeni.
Evet, şimdi yani şimdi okuyacağımız parça İstesem de Unutamam. Albümün ismini taşıyor.
Peki. O zaman hep birlikte dinleyelim.
Bakalım herkese şey yapıyoruz.
Alev oldum bedenimde, derdim oldum hislerimde. Alev oldum bedenimde, derdim oldum hislerimde. Kapıdan bir çıkabilsem, seni candan atabilsem, senden uzak olsam bile, istesem de unutamam. Kapıdan bir çıkabilsem, seni candan atabilsem, senden uzak olsam bile, istesem de unutamam.
Aşkın sönmez yüreğimden, koparamam şu gönlümden. Hatıraların var bende, istesem de unutamam. Aşkın sönmez yüreğimden, koparamam şu gönlümden. Hatıraların var bende, istesem de unutamam. Yeter ettin bunca zaman, düşmek bilmedin dilimde. Yeter ettin bunca zaman, düşmek bilmedin dilimde. Ömrümün yarısı gitti, hayallerim vardı bitti. Çabalarım boşa çıktı, istesem de unutamam. Ömrümün yarısı gitti, hayallerim vardı bitti. Çabalarım boşa çıktı, istesem de unutamam. Aşkın sönmez yüreğimden, koparamam şu gönlümden. Hatıraların var bende, istesem de unutamam. Aşkın sönmez yüreğimden, koparamam şu gönlümden. Hatıraların var bende, istesem de unutamam. Aşkın sönmez yüreğimden, koparamam şu gönlümden.
Ağzına sağlık Tuna. Avustralya'dan geldin, böyle e, bize hoş bir seda bıraktın.
Evet.
Ve e, tekrar dediğim gibi senin aracılığınla Melbourne, e, Sydney ve e, diğer e, yerleşim bölgelerindeki herkese.
Melbourne, Sydney. Tabii ki.
Geçenlerde bizi Yeni Zelanda'dan aradılar. Size yakın orası biliyorsun.
Öyle mi? Öyle mi? Evet evet. Ee, en son dünyanın tam sonu diyebiliriz.
Evet, de, e, diyebiliriz.
Evet, dünyanın.
Oradan da aradılar. Ne güzel. Şu anda e, hem vatanımızı yaşatıyoruz onlara. Bu arada şunu da görüyorum ki sen Avustralya'da e, hakikaten Anadolu'yu harbi yaşıyorsun.
Tabii ki.
Öyle mi başkanım?
<laughs> Yani yani.
Evet. Peki çok e, kutluyoruz seni mikrofonda.
Ben ben teşekkür ben teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlarıma da afiyet olsun diyorum bu arada.
Ama sana da ikram var orada biliyorsun.
<laughs> Öyle mi? Çok güzel, çok güzel.
Peki. Peki.
Tekrar e, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum tüm izleyenlere.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Hoşça kal.
Sağ olun.
Sağ ol. Efendim e, Avrupa'da yedi güne bir konuk daha katıldı. E, her zamanki şıklığıyla Mega Hair Trans'tan Gülten Ünveren geldi. Vallahi bir ay yıldız eksik sizde.
Beyaz takacak dediler arkadaşlar.
Kıpkırmızı Türk bayrağı gibi e, geldiniz.
Bir de beyaz takarsanız tam Türk bayrağı.
Ha mikrofon, mikrofon evet. Mikrofonu alıyorsunuz.
Bir beyaz bir şey taşırsanız Türk bayrağı olacaksınız diye arkadaşlar söylediler. Ee, bugün böyle bir ay yıldızlı durumum var benim.
Neyse yakışmış, hiç şey değil.
Teşekkür ederim. Kırmızı yakışsın diye giydim ben de herhalde.
Dekorumuza da gayet güzel uyuyor.
Beğendiniz.
Efendim e, şimdi bu saç ekimi filan derken bu son dönemde e, usturayla kafa kazıtma bir şeydi yani son yıllarda.
Evet, evet, evet. Son yıllarda.
Bu moda geçiyor mu, ne oluyor?
Valla saçlı dönemler bitiyor mu diye soruyor herkes bana.
Mikrofonu biraz daha.
Herkes kafasını bu şekilde sıfıra vurmaya başlayınca onu daha çok e, saç problemi yaşayan beyler saçsızlıklarını kapatmak amacıyla yaşıyorlar diye düşünüyoruz. E, saçı olanlar gördüğünüz gibi uzatıyorlar. <laughs>
Alayız.
Size de var biraz açılmalar değil mi? Ben böyle şanslı bir günümdeyim. Burada bir beyefendi, en köşedeki beyefendi de ne diyoruz sizler için?
Yani potansiyel müşteri mi diyorsunuz?
Saçsız.
<laughs>
Özür, saç özür.
Ço- çoğunlukta olduğumuz için pek dert etmiyoruz.
Dert etmiyorsunuz değil mi?
<laughs> Evet.
Daha çok zaten böyle hani gençler, işte biraz e, ekran e, çalışması yapanlar, e, sosyal çevrelerinde biraz daha e, tipleriyle imaj pazarlamada çalışanlar, satış pazarlama çalışanları saç konusunda daha titizler. E, bir de bu bir beğeni, yani kişilerin e, kendi zevkleri, kimisi saçlı olmaktan hoşlanır, kimisi işte bronz olmaktan hoşlananlar solaryuma gidiyorlar sonuçta ama bazı insanlar da beyaz tenden hoşlanıyor. O çerçevede baktığımızda kişinin kendisiyle olan barışıklığıyla alakalı. Siz bu şekilde barışıksanız hiç problem değil ama saçı çok isteyen birisi için biz saç ekim merkezinde saçlarını ekebiliyoruz.
Bir şey sorabilir miyim ben? Pardon, müsaadenizle.
Tabii.
Şimdi bu saçların reklamlarında, bazı ürünlerin reklamlarında e, görünüyor. İşte dökülen saçlarınız eğer tam dökülmediyse işte yüzde bilmem kaça kadar tekrar onu çıkabilir falan. Bunlar ya mümkün mü yoksa bunlar reklam için mi?
Ha ne güzel, benim yerime sen bu soruyu sordun, buyurun.
Tabii.
Ben kendime çünkü <laughs> yani tedavi merkezine ilk gidecek benim galiba öyle çünkü.
<laughs> Niye? Daha...
Ha ben dök yani Tabii.
Açılma mı oluyor?
Sen dökülüyor mu diyorsun?
Başlayacak evet. Şöyle bir kaldırabilirseniz görebilirim.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Evet evet var.
Yavaş yavaş ben
Senin ama
Tip bir iki dediğimiz.
yani
e, o merkeze uğraman için bir e, sekiz on sene daha geçmesi lazım.
şey o değildi ya benim gerçi bizde genetik sanıyorum bizim ailemizden böyle yani ben yedi sekiz yıldır böyleyim de ya ya dökülürse onun için garanti almalıyız.
Evet. Hem cevabı burada.
Evet.
Evet.
Bu şekilde kalmasını istiyorsanız şimdi, şimdiye kadar dökülmüş olanlar için yapılacak tek şey saç ekimi yaptırmak. Çünkü kalıcı saçsızlık oluştuğunda yerine saç kökü taşımazsak oradan saç çıkarmamız söz konusu değil. Ama var olan saçlarınız için yaptığınız bütün